Online satış mağazası Beard Market ve Chico TV Türk kanalları sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bülteni başlıyor. Bugün 27 Mayıs Cuma. Elektrik faturaları 1 Temmuz'dan itibaren zamlanacak. Avustralya Enerji Düzenleme Kurumu'nun gösterge fiyatlarını artırması üzerine Temmuz ayından itibaren elektrik faturalarında artış bekleniyor. Fiyat artışlarının New South Wales'te yıllık 220 dolar, Queensland'de 160 dolar ve Güney Avustralya'da ise 120 dolardan fazla olacağı tahmin ediliyor. Zama gelen tepkiler üzerine kurum, perakendecilere yönelik toptan satış maliyetlerinin plansız kesintiler, yakıt maliyetleri ve yoğun talep nedeniyle önemli ölçüde arttığını ve bu artışın gösterge fiyatlarına yansımak durumunda olduğunu açıkladı. Avustralya'nın bu yılki en zengin 200 insanı belli oldu. Maden işletmecisi Gina Rinehart, demir cevheri fiyatlarındaki patlamanın ardından net servetinin 34 milyar dolara çıkması üzerine en zengin 200 Avustralyalı listesinde 3. birinciliğini elde etti. Rinehart gibi maden işletmeciliğiyle uğraşan Andrew Twiggy Forrest da demir cevheri fiyatlarındaki artışla beraber servetini 30,72 milyar dolara yükselterek listede ikinci sırada yer aldı. Teknoloji yatırımcıları Mike Cannon Brooks 27,83 dolar, Scott Farquhar da 26,41 milyar dolar ile listenin 3 ve 4. sırasını paylaşan isimler oldu. Listedeki 137 milyarderden biri olan 25 yaşındaki Robert Ferguson ise kardeşi James ile kurduğu kripto ve oyun platformu ile dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Parlamentodaki kadın milletvekilliğinde rekor artış. 2022 federal seçimleri sonrası birçok erkek milletvekilinin yerini kadın milletvekillerinin almasıyla parlamentodaki kadın erkek sayısında dikkat çekici değişiklik yaşandı. Oylar sayılmaya devam ederken güncel seçim oranlarında alt mecliste en az 14 kadın milletvekilinin yer aldığı, senatoda ise kadınların çoğunluğu oluşturduğu görülüyor. Kadın milletvekilleri arasında en yüksek başarıyı elde eden Penny Wong ise Senato'da yeniden seçilerek Albanese hükümetinin Dışişleri Bakanlığı koltuğuna oturdu. Meteoroloji Bürosu'ndan ülke genelinde yoğun kış yağışı beklentisi. Meteoroloji Bürosu Avustralya geneli için kış boyunca ortalamanın üzerinde yağış beklediklerini açıkladı. Büronun 2022 kış tahmini raporunda New South Wales, Güney Avustralya, Queensland ve Northern Territory'nin bazı kesimlerinde yoğun yağışların görüleceği ve tarihin en yağışlı kışlarından birinin yaşanacağı bildirildi. Uzmanlar bu yılki kış yağmurlarının ülkenin güneydoğu bölgelerinde sel riskini artıracağını ve bölgedeki yağışların New South Wales ve Queensland üzerinden Güney Avustralya'ya yöneleceğini tahmin ediyor.
Dışişleri Bakanı Wong'dan Pasifik müttefiklerine aktif Avustralya sözü. Yeni Dışişleri Bakanı Penny Wong, Pasifik Adaları Forumu'nda yaptığı açılış konuşmasıyla yeni Avustralya hükümetinin özellikle iklim değişikliği konusunda bölge ülkeleriyle işbirliği içinde olacağını bildirerek Avustralya'nın Pasifik'te aktif rol oynayacağına dair sinyaller verdi. Forumun Genel Sekreteri Henry Puna, Wong'un göreve başlamasından sadece 4 gün sonra gerçekleştirdiği ziyaretle ilgili Wong'un ilk ikili ziyaretinin Fiji'ye olması Avustralya'nın bölgede köklü değişikliklere gideceğinin işaretçisi ifadelerinde bulundu. Ayrıca Puna, İşçi Partisi hükümetinin iklim değişikliği konusunda harekete geçme ve Uluru bildirisini kabul etme taahhütlerini memnuniyetle karşıladıklarını belirtti. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 11 lira 54 kuruştan, 71 Amerikan sentinden ve 66 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde tahmin edilen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 17, Sydney 21, Melbourne 16, Adelaide 17, Brisbane 24, Perth 24, Darwin 34, Hobart 14 derece olması bekleniyor. Gelecek hafta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sizin fikriniz bizim için önemli. Her türlü görüş, öneri ve değerlendirmeleriniz için elektronik posta adresimiz info@avustralyapostasi.com.au.